Kıymetli dostlar merhaba. Bakın yama göz aşıyla aşıladığımız zeytinlerimiz uyanmaya başlamış. Buradan şu gözü görebilirsiniz. Burada 4 tane göz var. Şuradan da bir tane gözümüz patlatmış. O da geliyor. Yaklaşık 40 gün önce yapmıştık. Şuraya da bir tane bilezik açmıştık. Su bu tarafa çıkmasın diye, aşımızda kalsın diye. Bakın neticesinde de bu şekilde gözlerimiz patlamaya başlamış. Şurada da bir tane aşımız var. Hemen onu da göstereyim bakın. Şurada da bir tane gözümüz uyanmaya başlamış. Burada da 1, 2, 3. Bununla birlikte 4 tane gözümüz var. Buraya da bilezik açmıştık. Onlar da uyanmaya başlamış. Büyük yetişkin ağaçlarda cins değiştirmek için yapılan bir işlem bu yama göz aşısı. Ağacın dalını kesmeden bu şekilde buradan zeytin kabuğunu yapıştırarak yama göz aşı dediğimiz yöntemle buraya monte ederek cins değişikliği yapabiliyoruz. Sonrasında biz bunu buradan keseceğiz kışın. Buradan yeni sürgünümüz patlayacak. Bir sonraki yılda buradan silme kestiğimizde buradan yeni aşıladığımız cins zeytinimiz gelişecek inşallah. Herkese hayırlı günler diliyorum.